Mehmet bir de bu tarafta şöyle.
Bu şehrin çok daha yaşanabilir olduğu. Şehrimiz adına sizleri misafir ederek
Konya'daki belediyeciliği örnek vererek seçimlere gittik. Zaten olan birkaç bağımsız kurum gibi hareket eden sağlık
Bu şehrin her kademesinde yöneticilik yapmış herkesten Allah razı olsun. Herkes bir gayretin içinde oldu. Bir taraftan şehri imar ederken kültürümüzü ve medeniyetimizi ihya etmede geri durmayan ve bugüne geldiğimizde bu şehrin çok daha yaşanabilir olması, geleceğe umutla bakması, şehrin yöneticilerinin gayretleriyle ortaya çıktı. Bu şehrin insanları hep millinin yanında yer aldı. Her kritik dönemde devletine sahip çıktı. 2002 ile beraber AK Partimize büyük desteği veren kıymetli hemşehrilerimiz her geçen dönemde bu desteklerini artırmışlar. Ve inşallah 2023 seçimlerinde de yeni bir rekoru birlikte gerçekleştireceğiz.
Konya'nın en önemli özelliklerinden birisi de belediyecilik kültürü. Geçmişten itibaren Konya belediyecilik manasında Türkiye'nin en önemli şehirlerinden birisi. Ben de değerli il başkanımızın ifade ettiği gibi bugüne kadar görev almış tüm yerel yöneticilerimize Konyalılar adına teşekkür ediyorum. Burada bu kültürün oluşmasında hepsinin büyük bir katkısı var. Bizler de Sayın İl Başkanımızın liderliğinde Konya Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerimizle birlikte Türkiye örnek bir uyum ve koordinasyon içerisinde 42 bin kilometre karelik alanda şehrimize hizmet ediyoruz. Bu birlik ve beraberlik Konya bereket olarak dönüyor. İnşallah Konya belediyeler olarak bundan sonra da yerel yönetimler adına örnek ve öncü işler yapmaya devam edeceğiz.
Konya dediğimiz zaman en bariz vasıflarından birisi belediyecilik ve şehircilik anlayışı. Onlarca yıldır belediye başkanları Konya'ya hizmet etmişler, güzel işler yapmışlar, bir çizgi tutturmuşlar. Bundan dolayıdır ki biz de zaten ilk adaylığımızda 94 öncesinde bile Konya'daki belediyeciliği örnek vererek seçimlere gittik. Çünkü hepimiz biliyoruz ki belediyeciliğin bir okulu yok. Belediyecilik daha çok görerek, istişare ederek, konuşularak, danışılarak ve kendi aramızda yapmış olduğumuz bu istişarelerde görgümüzü, bilgimizi artırarak yapılıyor. İnsanlar bize 5 yıllığına bir bütçe veriyorlar, mührü bize teslim ediyorlar, sonra da kendilerine hizmet etmemizi bekliyorlar. İşte bunun içindir ki biz de insanlara nasıl hizmet ederiz, onların refahını nasıl artırırız, şehirlerimizi geleceğe nasıl taşırız kaygısıyla durmadan gayret ediyoruz. AK Parti olarak bizim zaten hem genelde hem de yerelde siyasetimiz hizmet siyaseti, eser siyaseti.
2001'de kurulduk. Bir sene sonra yapılan seçimlerde iktidar olduk. Hem genelde hem de yerelde neredeyse 20 yıldır eser siyasetini ortaya koymaya gayret ediyoruz.